Selam arkadaşlar, FENMATİK ders kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber artık solunum sistemi konumuza geçiyoruz. Burada neler öğreneceğiz? Nasıl nefes alıp verdiğimizi, nefes alıp verirken hangi organları kullandığımızı, solunum sistemi organlarını, işte vücudumuza oksijen nasıl giriyor, karbondioksit nasıl çıkıyor, bunları öğreneceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi şöyle düşüneceğim. Biz arabalara benzin koyarız. Niye? Benzin sonucu ateşleme ile enerji açığa çıkar. Bunun benzeri sistemi bizim vücudumuzda da gerçekleşir. Biz yemekleri yediğimiz zaman vücudumuza besinler girer. Biz bunları direkt enerji olarak kullanamayız, değil mi? İlk önce bunları sindiririz. Bunları sindirdikten sonra vücudumun bunları yakması lazım. Vücudumuz bunları nasıl yakıyor arkadaşlar? Oksijen gazı ile. Evet, oksijen gazı ile bu besinleri yakıyor ve açığa enerji çıkıyor. Buna da ben A T P diyorum. A T P demek enerji demek. Bakalım tanımımıza. Hücrelerimiz kendileri için gerekli olan enerjiyi üretebilmeleri için besinleri oksijen gazı ile parçalar arkadaşlar. Evet, bakın. Besinleri oksijen gazı ile parçalarlar. Besinlerin parçalanabilmesi için gerekli olan oksijen gazı dolaşım sistemi ile hücrelerimize taşınır. Biz küçük dolaşımda ne demiştik? Benim kanımda karbondioksit fazla oluyordu, değil mi? Vücudu gezdikten sonra kanımda çok fazla miktarda karbondioksit gazı alıyordu. Akciğerlerimiz ne yapıyor? Bu kandaki karbondioksit gazını dışarı veriyor. Dışarıdan benim kanıma oksijen pompalıyor. Oksijen yüklemesi yapıyor benim kanıma. Peki hocam karbondioksit gazı nasıl oluşuyor diye soracak olursanız, ben besinleri oksijen gazı ile parçaladığım zaman, açığa enerji çıktığı zaman aynı zamanda karbondioksit gazı da açığa çıkıyor. Aynı arabanın e, egzozundan çıkan duman gibi düşünebilirsiniz. Benzin ateşleme ile yandı, enerji açığa çıktı. Sonra arabanın egzozundan duman çıkıyor, değil mi? Biz de besinleri oksijen gazı ile yakıyoruz. Açığa enerji çıkıyor, A T P çıkıyor ve aynı zamanda açığa karbondioksit gazı çıkıyor. Ve akciğerlerimde ne yapıyor? Bu karbondioksit gazını dışarı verip oksijen gazını benim kanıma pompalıyor. Devam edelim. Kanı oksijen gazı ile zenginleştirmek soluk almayla olur. Şimdi biz nefes alıyoruz. Nefes al al al. Biz nefes aldığımız zaman kana ne yapıyoruz? Oksijen gazı ile zenginleştiriyoruz arkadaşlar. Hücrelerde enerji üretimi sonucu oluşan atık bir madde olan karbondioksit gazı. Evet, bunu söyledik. Soluk verme yoluyla kandan uzaklaştırılır. Ben nefes verdiğim zaman karbondioksit gazı veriyorum. Nefes alırken oksijen alıyorum. Nefes alıyorum. Oksijen aldım.
Verirken de karbondioksit gazı veriyorum. Havada bulunan ve vücudumuz için gerekli olan gaz, yani oksijen gazı, kanın yapısına katan ve kanda birikmiş olan atık gazı, buna da karbondioksit diyorum. Kandan uzaklaştıran sisteme solunum sistemi diyorum ben. Vücudum için gerekli olan gaz oksijen gazı, atık olan gaz karbondioksit. Oksijen gazını vücuda katıp karbondioksit gazını kandan uzaklaştıran sisteme ben solunum sistemi diyorum. Şimdi solunum sistemi oluşturan yapı ve organlara bakalım. Solunum sistemi burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, akciğer, bronş, bronşçuk ve alveollerden oluşuyor arkadaşlar. Ayrıca soluk alıp vermeye yardımcı olan kaburga kasları ve diyafram kası da bulunuyor. Şimdi bunun tek tek görevlerine bakalım. İlk solunum sistemi organımız burun arkadaşlar. Yapısında kılcal damarlar bulunuyor. Mukus ve kıllar bulunuyor. Havanın ısıtılmasını kılcal damarlar, nemlendirilmesini mukus ve havadaki toz parçalarının tutulmasını mukus ve kıllar sağlar. Şimdi arkadaşlar mukus yapışkan bir yapıya sahip böyle. Kıllar da aynı zamanda. Bunlar havadaki zararlı partikülleri, mikropları, işte bakterileri, bakteriler buraya tutunuyor. Yutağa geçiyorum. Ağız ve burun boşluğuyla yemek ve soluk borusunun birleştiği yer. Tam şurası görüyorsunuz. Burun yoluyla alınan hava yutak ile gırtlağa geçer demiş. Bakın yutak sindirim sisteminde de görev alıyordu. Solunum sisteminde de görev alıyor. Burun yoluyla alınan havayı yutaktan gırtlağa yolluyor. Gırtlağa bakalım. Yutaktan gelen havayı soluk borusuna iletiyor. Kıkırdaktan oluşan bir yapısı var. Sesin oluşması ve yine ses telleri burada bulunuyor. Soluk borusuna geçiyorum. Üst üste dizilmiş kıkırdak halkalardan oluşuyor. Yapısında bulunan kaygan ve yapışkan sıvı ile akciğerlere iletilen havanın temizlenmesini sağlar. Yine burada bir filtre görevi var. Tutulan toz ve parçalar balgam olarak dışarıya atılıyor. Akciğerim ne yapıyormuş? Dışında darbelere karşı koruyucu kalın ve sağlam bir zar bulunuyormuş. Sağ ve sol akciğer olmak üzere iki adet var. Sağ akciğer sol akciğerden daha büyüktür. Videoyu durdurup bir düşünün bakalım. Sizce sağ akciğer sol akciğerden neden daha büyük? Burada çok belli olmamış. Keşke biraz daha küçük yapsaymış. Sebebi şu. Benim solumda kalp bulunduğu için sol akciğerim biraz daha ufaktır arkadaşlar. Sebebi budur. Sağ akciğer sol akciğerden daha büyüktür. Bunu söyledik. Yapısında bronşlar, bronşçuklar ve alveoller bulunuyor. Bronştayım. Soluk borusunun sonunda bulunan akciğere giren kollara verilen isimdir. Bakın şurası. Şu akciğer şurada iki dala ayrılıyor ya. İşte şu iki dal bronş arkadaşlar. Bakalım görevine. Soluk borusunun sonunda bulunan akciğere giren kollara verilen isimdir. Sağ ve sol akciğere birer adet bronş girer demiş. Şurada bir tane bronş, şurada bir tane bronş. Sonra bronşçuklara bakalım. Şimdi bu bronşlar bronşçuklara ayrılıyor. Yine şuradaki dallar. Evet, şu iki dal yine bir dallara ayrılıyor. Ağaç gibi düşünün. Aynı ağaca benziyor. Ağacın dalları. Bu ağacın dallarına ben bronşçuk diyorum.
Ne yapıyormuş? Bronşlar akciğerlerin içerisinde birçok kola ayrılır. Bu kolların her birine bronşçuk denir. Havanın alveollere taşınmasını sağlıyormuş. Ve son olarak alveole geldim. Alveol bakın şöyle duta benziyor arkadaşlar. Dut gibi bir yapısı var, görüntüsü var. Bu ne yapıyormuş? Bronşçukların uçlarında bulunan hava keseleridir. Bunlar hava kesesi, tamam. Yapısında kılcal damarlar var ve bu sayede neyi sağlıyor? Gaz değişiminin gerçekleştiği yer. Burada gaz alışverişi yapılıyor. Alveollerde karbondioksit gazı dışarı veriliyor. Damarlarımızda bulunan kana oksijen gazı pompalanıyor arkadaşlar. Son olarak diyaframa da bakalım. Diyafram göğüs boşluğu ile karın boşluğunu birbirinden ayıran kastan oluşmuş bir yapıdır. Evet arkadaşlar, tam şurası, bakın tam şurası diyafram. Şöyle arkaya doğru uzanır bu. Şöyle geniş bir yapısı var. Şimdi gösteremiyorum ama böyle iki elinizi birleştirdiğinizde kendiniz elinizle modelleyebilirsiniz. Sırtımıza doğru giden bir yapısı var. Diyafram kasının kasılıp gevşemesi göğüs boşluğunun hacmini daraltıp genişlediğinden bu yapı soluk alıp vermede önemli bir role sahiptir. Şimdi arkadaşlar ben nefes aldığım zaman, vücuduma oksijen aldığım zaman ne olması lazım? Akciğerlerimin hacminin artması lazım, genişlemesi lazım. Akciğerlerime oksijen gazı biriksin. Ben nefes aldığım zaman arkadaşlar nefes alıyorum. Ne oluyor? Benim diyafram kasım şöyle düzleşiyor. Düz bir şekli alıyor ve o zaman düz bir şekil aldığı zaman bakın akciğerlerimin genişlemesi için bir boşluk oluyor. Şöyle akciğerlerim genişliyor, balon gibi şişiyor. Niye? Vücut çok fazla oksijen alsın diye. Ben nefes verdiğim zaman akciğerler karbondioksit gazını verebilmek için ne yapacak? Büzüşecek değil mi? O zaman diyafram kası şöyle kubbeleşiyor arkadaşlar. Şöyle kubbeleşiyor. Kubbeleştiği zaman ne olacak? Akciğerler büzüşecek, küçülecek, karbondioksit gazını verecek. Diyafram kasının çalışma şekli böyle. Nefes aldığım zaman nefes aldım, düzleşti. Şuraya yazabilirsiniz. Nefes alırken düzleşir, nefes verirken kubbeleşir veya daralır diye yazabilirsiniz. Bu sayfamız bu kadardı. Diğer sayfamızda görüşürüz. Geldim doğru yanlış etkinliklerime. Nefes ağızdan alınırsa doğru nefes alınmış olur. Hayır arkadaşlar, biz burnumuzdan nefes almalıyız. Burnumuzdan nefes aldığımız zaman ne olur? İşte havayı nemlendiririz. Havadaki partikülleri, mikropları ne yaparız? Kıllar ve mukuz ile temizlemiş oluruz. Fakat ağzımızdan nefes alırsak bunları yapamayız. Bu ifademiz yanlış olmalı. Soluk borusu kıkırdaktan oluşan bir yapıdır. Doğrudur.
Diyafram soluk alıp vermeyi sağlayan bir kastır. Evet, diyafram bir kastır arkadaşlar. Doğru. Yutak havanın nemlendirilmesini ve ısıtılmasını sağlar. Yanlış. Bunu kim yapıyordu? Kıllar ve mukus tabakası yapıyordu. Yutağın görevi neydi? Yutak yemek borusunu kapıyordu. Havanın gırtlaktan geçmesini sağlıyordu. Alveollerin etrafı kılcal damarlarla çevrilidir. Evet, biz alveolleri duta benzetmiştik. Etrafı kılcal damarlarla ve hava keseleriyle doludur. Soluk borusu havadan gelen toz parçalarını tutan yapışkan bir sıvı salgılar. Evet, yine soluk borumuzda da böyle bir yapı vardır. İşte çok biriktiği zaman balgam olarak bu şekilde atabiliriz. Sesin oluşmasını sağlayan ses telleri yutakta bulunur demiş. Hayır arkadaşlar, nerede bulunuyordu? Gırtlakta bulunuyordu. Etkinlik otuz ikiye geldim. Aşağıda verilen solunum sistemi ile ilgili tabloda numaralandırılmış yapıları isimleriyle eşleştiriniz demiş. Şimdi sırayla gidelim. İlk ben ne yaptım? Havayı burnum ile aldım. Sonra burundan nereye geçiyor hava? Yutağa geçecek. Yutak diyecek ki ben yemek borusunu kapıyorum. Hava gırtlağa gitsin. Yutaktan gırtlağa geldi. Gırtlaktan soluk borusuna geçiyor hava. Şuradan bronşlara geliyor. Bakın iki dal ayrılıyor. Şuradan bronşlara geliyor ve daha sonra bronşun yine dallanmış hali en son bronşçuğa geliyor ve oradan alveollere gidiyor. Şuradaki soluk alıp verme olayını da anlatalım. Şimdi bakın arkadaşlar, ben nefes aldığım zaman akciğerlerimin hacmi büyüyor, genişliyor. Benim akciğerlerim balon gibi şişiyor. Bunlar balon gibi şiştiği zaman buraya bir yer açılması lazım değil mi? Burada bir alan açılması lazım. Buradaki diyafram kası bakın düzleşiyor arkadaşlar. Ben nefes verdiğim zaman akciğerlerim küçülecek. Karbondioksit gazını dışarı vereceğim. Böyle akciğer küçülüp sıkışacak. Sıkıştırıp dışarı karbondioksit gazı verecek. Onun içinde diyafram kası bu sefer ne olacak? Böyle kubbeleşecek, sivrilecek. Akciğerlerin hacmi küçülsün. Dışarıya karbondioksit gazını ben vereyim. Bu şekilde soluk alırken düzleşti, soluk verirken kubbeleşti, sivrildi. İfadelerime geçiyorum. Diyafram kası soluk alma sırasında kasılarak düzleşiyor ve akciğerler tabana çekerek genişletilir diyor. Balon gibi şişiyor. Kaburgalar arasındaki kaslar kasılarak göğüs kafesine dışa doğru genişlemesini sağlar. Siz de nefes alıp deneyebilirsiniz. Nefes aldığınız zaman ne oluyor? Göğüs kafesiniz genişliyor, bir şişme oluyor değil mi? Genişleyen akciğerlere hava dolar ve soluk alınmış olur. Oksijen gazı pompalanmış olur. Soluk verme olayı, diyafram kası soluk verme sırasında gevşeyerek bakın kubbeleşiyor, sivriliyor ve akciğeri yukarı doğru iterek daraltıyor. Sen artık küçül diyor. İçindeki karbondioksiti bir dışarı ver bakalım diyor. Onu daraltıyor, sıkıştırıyor. Kaburgalar arasındaki kaslar gevşeyerek göğüs kafesinin içe doğru daralmasını sağlıyor. Böyle içe çökme, bir balonun sönmesi gibi düşünün. Hacmi azalan akciğerler içerisindeki havayı dışarı gönderir. İçerideki hava ne? Karbondioksit gazı.
Böylece soluk verilmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi buradaki kutucuklarımızı dolduralım. Soluk alma diyor, soluk verme diyor. Kaburgalar arası kaslar gevşer diyor. Bakın gevşer, büzülür. Nereye gelecek bu? Soluk vermeye gelecek. Diyafram kası gevşeyerek kubbeleşir. Bakın ne zaman gevşiyor? Kubbeleştiği zaman gevşemiş hali, tamam mı? Sivrildiği hali böyle, kubbeleştiği hali, gevşek hali. Bu diyafram kası ne zaman kasılıyor? Düzleştiği zaman kasılmış oluyor. Gevşer demiş, kubbeleşir demiş. Yine soluk verme diyeceğim. Göğüs boşluğunun hacmi daralır. Yani küçülür, söner. Yine ney bu? Soluk verme. Bunları kendiniz de deneyebilirsiniz. Mesela unuttuğunuz zaman nefes verin. Mesela ne olur? Göğüs boşluğunun hacmi daralır, küçülür. Diyafram kası gevşer, rahatlar, kubbeleşir. Tamam. Yine kaburgalar arası kaslar gevşer. Nefes verip bunu deneyebilirsiniz, hatırlayabilirsiniz. Diyafram kası kasılarak düzleşir. Düzleşecek, kasılacak. Soluk alma. beşteyim. Akciğerdeki hava dışarı verilir. Yani akciğerdeki karbondioksit gazı dışarı verilir. Soluk verme olacak. Göğüs boşluğunun hacmi artar, genişler, balon gibi şişer. Soluk alma. Akciğerlere hava dolar, oksijen gazı dolar. Soluk alma. Kaburgalar arası kaslar kasılır, genişler diye düşüneceğim. Yine soluk alma demeliyim. dört, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç ve beş. Bilgi kutumuza bakalım. Soluk alma sırasında hava sırasıyla aşağıdaki yolu izliyor. İlk burnumdan havayı aldım, oksijeni. Burundan yutağa geçti. Yutak dedi ki sen gırtlağa gideceksin. Yemek borusunu kapadı. Hava nereye gitti? Gırtlağa. Gırtlaktan soluk borusuna geçti. Soluk borusundan bronşa, bronştan bronşçuğa ve en son alveollere geldi. Etkinlik otuz dörtteyim. Ne demiş? Soluk verme sırasında havanın izlediği yolu sıralayınız demiş. Bakın soluk alma değil, soluk verme. Hemen yapalım. Nefes almanın tersini düşüneceğim. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Nefes alma sıralamasını yazarsınız. Sonra onun tam tersini yazdığınız zaman ne olur? Nefes verme olur. Biz yine de tersten yapalım. İlk alveollerden ne olacak? Karbondioksit çıkışı olacak. Bronşçuklara geçecek. Bronşlara gelecek. Sonra gırtlağa, yutağa gelecek hava ve en son burnumdan çıkış yapacak. Tamam. dört, bir, beş, altı, üç, iki. Şöyle düşünürsem nefes alma, Şöyle düşünürsem nefes verme. Tersten bakalım. Hava burnuma geldi, sonra yutağa geçti, gırtlağa geldi, bronşlar, bronşçuklar ve en son alveol. Anladığınızı düşünüyorum ve diğer sayfada görüşürüz. Bakın kitabımız burada çok güzel bir modelleme vermiş. Evde bunu siz de yapabilirsiniz veya YouTube'da akciğer modeli etkinliği yazarsanız bulabilirsiniz. Şuraya iki tane pipet koyuyorum. Pipetin uçlarına balon bağlıyorum. Sonra balonu bir e, pet şişe de olur. Pet şişenin içine koyuyorum. Pet şişenin kapağını deliyorum. Pet şişenin altını kesip altına bir balon koyuyorum. Üfleyeceğim içine. Pipetin içini üflediğim zaman akciğerler şişecek. Diyafram kası düzleşecek. İçinden havayı çektiğim zaman buradaki balonlar büzüşecek. Diyafram kası ne olacak? Şöyle kubbeleşecek. Şu şekilde. Hemen doğru yanlışlarıma bakayım. Küçük balonlar akciğerleri temsil etmektedir. Doğru. Modelde soluk borusu ve bronşları temsil etmek için pipetler kullanılmıştır. Doğrudur. Altta bulunan büyük balon alveolleri temsil etmektedir demiş. Alttaki bulunan şu büyük balon arkadaşlar diyaframdır. Diyafram kasıdır. Yanlış. Resim üç soluk verme ise resim dört soluk almayı temsil etmektedir. Soluk vermede ne olacak? Benim akciğerlerim küçük olacak. üç numara doğru. Resim dört soluk alma. Evet, akciğerlerim şişmiş. Diyafram kasım kasılmış, düzleşmiş. Şurada düzleşiyor arkadaşlar. Az önce anlatmak için oraya kubbe yaptık. Şurada düzleşiyor. Bu ifademiz de doğru. Soluk alma sırasında diyafram kasının önemi modellenmiştir diyor. Doğru. Yine bir modelleme görüyoruz burada. Bu şekilde bu etkinliğimizi de bitirdik. Ve en son boşluk doldurmama geldim. Alveoller de gazlarının değişimi gerçekleşir. Karbondioksit ve oksijen gazının değişimi takası olur burada. Burundan alınan hava yutaktan gırtlağa, oradan da nereye iletiliyordu? Soluk borusuna iletiliyordu arkadaşlar. üçteyim. Soluk alıp vermede görevli çizgili kas diyaframdır arkadaşlar. Diyafram kası bir çizgili kastır. Neden? Çünkü ben kontrol edebiliyorum. Kontrol edebildiklerim, komut verebildiklerim çizgili kastı. dörtteyim. Alveollerin etrafı nelerle çevriliydi? Kılcal damarlarla çevriliydi. Ses telleri gırtlakta bulunuyordu. Soluk borusunun akciğerlerin içine doğru ayrılan ana kollarına bronş diyordum ben. Akciğerlerin iç yapısında üzüm salkımına benzeyen neydi? Duta da benzetmiştik. Alveoller bulunur. Burunda bulunan kıllar havanın temizlenmesinde, filtre görevi görmesinde görevlidir. Şunu açmamışık. Alveol bulunur. Salgıladığı yapışkan ve kaygan sıvı balgamı oluşturur. Balgam nerede oluşuyordu arkadaşlar? Soluk borusunda oluşuyordu. Diyafram kası soluk alma sırasında nefes aldım.
Ne oluyor? Diyafram kası düzleşiyor. Göğüs boşluğunun hacmini arttırır demiş. Yani düzleşerek göğüs boşluğunun hacmini arttırır. Ve son soruyla etkinliğimizi bitirmiş oluyoruz. Diğer dersimizde solunum sisteminin testlerini çözüp pekiştireceğiz. Eksik yerlerimizi göreceğiz. Diğer dersimizde görüşürüz. Hepinize bay bay.